Burası Kahramanmaraş Kapıçam civarı. Depremin felaketinin tabi büyüklüğünü e, hepimiz gördük. Yaşayanlar yaşadı, yaşamayanlar da e, televizyondan, sosyal medyadan gördüler. Şimdi şu yola baktığımız zaman şöyle az geriden göstereyim. Sağ çizginin, sağ şeridin daha da sağa geldiğini, şu ileriden çok silik bir şekilde e, görünen orta çizginin de e, sağ çizgiyle bitiştiğini görüyoruz. Yani e, deprem sırasında karşı taraf, yani şu trafik levhasının beri tarafından fay hattı geçmiş, yani yarık kırık oluşmuş. Bu karşı taraf, yani şöyle gösterdiğim yer üç metre doğuya doğru kaymış. Bu benim üzerinde bulunduğum, yani şu kısım, şöyle göstereyim. Ee, burası da böyle, yani ya yerinde kalmış ya da e, bu da sol tarafa doğru, burası da kaymış. Yani şöyle baktığımız zaman e, zaten bariz bir şekilde görüyoruz. Şu ortadaki silik çizgi eski çizgi. Yani e, de, bu e, daha belirgin olan çizgiler depremden sonra çekilmiş. Allah ülkemize bir daha böyle bir felaket yaşatmasın.